Selam arkadaşlar, Berkay Berksun illaoi Tryndamere kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Girdiğimde şu an ekranda görüyorsunuz, karşımda yine Urgot var. Bakalım Urgot'a karşı neler yapacağız. Let's go diyorum, görelim hemen.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bu video özel sizden beş yüz like istiyorum. Urgot'un içinden geçeceğim. İlla Syndra oynayacağım bu maç. Kaniçan oynar mıyım yani bilmiyorum. Karşıda bu arada Samira ile Pantheon biraz smurf. O yüzden tryhard oynayıp tapı yarıp oyunu taptan bitirmeye çalışacağım. Yapabilecek miyim göreceğiz şimdi. Evet, beynimiz ölmeden ağlamaya başladı. Karşı takım yüzde yetmiş beş win şöyle böyle otofil motofil bir şeyler dedi. Ağlamaya başladı. Sorun yok, hemen taşıyalım maçı. Geldim karşımıza, bakın. İlk Q'yu agresif atıyorum push için. Gördüğünüz gibi biraz dayak yiyeceğim ama Urgot bunu yaparsa dayağı güzel atar. Tamam, sıkıntı yok.
Cevheri açığa çıkaracak tek şey değişimin kendisidir.
Bunu yaptı ama Urgot'un bilmediği bir şey var, kaybediyor. Wave'i ben pushlarsam kaybeder oyunu. Yani Q'sunu bana attı ve değiremedi. Canımı da çok indiremedi. Ve Urgot şu an burayı hard kaybedecek. Çünkü erken iki olursam Urgot'u diğer dünyaya götüreceğim. Yani bana vurması önemsiz. Erken ikiyi kaptıran bir Urgot ayaklarından birini değil hatta üçünü beşini kaybetmiş demektir.
Benim için hakikat değerlidir.
Tak şöyle bir Q daha.
E tabii bir de mangal.
Güzel. Bayağı vurduk. Şimdi bana ikinciyi vurmaya gelecek. Hop bak iki level'ım. Bana girerse kaybediyor zaten. Gördüğünüz gibi dayak manyağı yaptık Urgot'u. Şöyle tık Q denedim. Önemli değil. Tamam. Adama değmedi ama değmesine her zaman gerek yok. Şimdi üç level olduğumuzda daha da döveceğiz. Potunu da bastı. Potu da yok. Bu bizim için bayağı iyi.
Hiçbir önemi yok.
Ignite girmiş, ona dikkat edelim. Şimdi karşıdan buraya gelecek. Bizimki de gelecek. İkisi de bu sıkıntı tarafına oynayacağı için biz avantajlıyız. Çünkü Urgot'u bayağı döndüm ama Ignite'ı var. Dikkat etmem lazım. Ignite bakın önemli. Ignite Illaoi'nin early game'deki en büyük counter, hatta late'de de öyle ama E çekersek. Eğer ki E çekersek biterler işleri. Hemen gördüğünüz gibi Urgot'u kule altına yolladık. Dövmeye devam ediyoruz. Hatta tentekiller dövüyor, ben değil. Şimdi Urgot orada bir zulüm yaşayacak. Yazık yavrucağa. Tentekiller vurmaya çalışacak sürekli. Şimdi şöyle Q ile de tak bunu da değirsem of bayağı iyi. Tadından şu an yenmiyor. Urgot agresif oynamaya çalışıyor ama agresiflik bize yaramaz. Ignite attı ama çok önemli değil yine dediğim gibi. Şunu kestik, yolladık. Tentekille onu bırakmayacak ve bizim T P avantajımız var ama ben o fight'e gelemem. Canım on. T P avantajını kullanacağım.
Bazı şeyleri döve döve öğretmek gerekir.
Aslında Evelynn red'den can doldurur ama ben base atıp T P atacağım buraya. Base atıp T P atacağım. Bizim mid oraya giderse aslında bizim midin de can yok. Yani ora ne olur bilmiyorum ama ben T P atıp şimdi Urgot'un oyununu bitiriyorum. Hemen attığım T P ile Urgot'un oyun G G.
Geçeceğim.
Urgot artık burada hiçbir şey yapamaz.
Ruhların sinemaya gelsin.
Bizim Evelynn de orada ölüyor galiba. LeBlanc gitti oraya. Sorun yok. Hemen ben buraya pushlayayım. Şimdi Urgot base atmak zorunda ve wave'i kaçıracak base atarsa. O onun için bir hüsran olacak. Aa, kaçmış Evelynn, güzel. Evet, Urgot için hüsranı şu an izliyorsunuz.
Hemen şöyle çok hızlı bir şekilde adama bir C S kaçırttık. Ve agresif oynamaya devam edeceğim. Diana bot scuttle'a gidiyor. Evelynn'in dikkat etmesi lazım orada. Biz de şuraya bakın. Sürekli perma pushluyorum. Urgot'a karşı öndeyiz. Ignite'ını da aldık. Şu an level'da karşı önde olmamız bayağı önemli. yediye otuz ikide C S farkı var. Yani gördüğünüz gibi adamı sadece Ignite almış karşıma ama adamı oyun bilgimle, oyun hareketlerimle eziyorum ve E'mi denedim, değmedi. Değilse adam yine base'e gidecekti. Güzel. Bir Q hasarı vurduk. Arada böyle hasarlar vurmak lazım. Urgot değil. Ignite olmaması bizi gerçekten çok rahatlatıyor. Şimdi lifesteal yapabileceğim istediğim kadar. Şimdi bana öyle giremez. Korkacaktır. Şunu hop tak çektik E'yi. Tamam Urgot'cum tamam. Onu E'yi yersen kankam diğer dünyaya gönderirim seni. Şöyle gidiyormuş gibi yapıyorum. Belki agresif veya atar da deme içer diye de gelmiyor. Çok korkak oynuyor yani oynaması gerektiği gibi çünkü dayak yedi. Hop bir E daha denedim. Tamam dodge'ladı. Farm almıyor. on iki farm'a kırk farm. Tam bizlik oyun şu an. Slowladı beni. Çok önemli değil. Q değirsek of değirdik. Tentacle çıkartacağım bir tane daha. O yüzden çok önemli değil. Ignite'ı gelmemiştir daha. Şöyle çektim. Tentacle çıktı bir tane daha. Çıkmasa bile gerek yok. Gördüğünüz gibi Urgot'a dive geldi. Benim dive taktiğini biliyorsunuz herhalde artık. Hop tak D flash öldün. Niye dondum orada? Havada dondum ama önemli değil. Adam öldü gördüğünüz üzere. Ben de şuradan hemen bir tane plate aldım. Bir tane daha alıp base atmak istiyorum. Ya şimdi manam yok. Bir tane daha alabilir miyim bilmiyorum. Urgot artık tilt oldu. Şurada donduracağım lane'i. Yani base atacağım. Bu lane bana itecek zaten. Hemen base atıyorum burada. Ölmeden burada da base atarsak mis gibi olacak bizim için. Evet, bizim A D C'yi muteledim arkadaşlar. Susmuyor çünkü. Herkesi flameleyip duruyor oyunda. Bence büyük ihtimal kendi hatası ama yani bakmadım bile kimin hatası olduğunu olay. Ö- ölüyorlar. Sürekli support'u flameliyor. Şöyle güzel. Burada kontrolü yine agresifliği üstüme alacağım. Ah E denedim. Bu güzel bir E aslında. Tam böyle aradan cımbızla çekmelik E ama R'm yok. O yüzden çok agresif oynayamıyorum. E fulllemeye devam. Tentacle'leri biraz defansif çıkartalım R'm gelene kadar. Adam altı oldu bakın. Urgot tutuşturu var ve altı level. Canım az olsa can, can yenileyemeyeceğim. Çünkü direkt çekecek için R'de gelirse. O yüzden biraz geri durmak istiyorum. Şöyle Tentacle'leri defansif çıkartıp E deneyeceğim. Birini de şuraya çıkartayım. Şurada iki Tentacle arası çekebiliriz. Şuraya çıkardık. Güzel. Oyun istediğimiz gibi mi? üç bir Samira var. Beklediğimiz gibi. İstediğimiz gibi değil ama beklediğimiz gibi. Aha bot lane kesti. Nasıl kestiyse bilmiyorum. Tak tuk tak tuk indiriyoruz. Güzel o bot lane bizi, beni şaşırtıyor. Tak çektim E'yi. Geriye doğru dodge'layacağı çok belli. Bakın dodge'larını farmdan üçte üç bot lane. Oğlum bot lane'e ne oluyor? Gördüğünüz gibi Urgot'u kestik, bir daha yolladık. Urgot yine sürünmeye devam. R'm geldi. Artık Urgot'un oyuna bir bitti diyebilirsiniz. Çünkü eziyoruz rahat.
Urgotları böyle yüzde yüz yenebiliyorsunuz. Denedik yok. Denedik yok. Yani yaklaşmıyor. Yaklaşmaması normal tabi. Şöyle pushlamaya çalışıyor. Manası da bitti artık, yani yapabileceği hiçbir şey yok. Şöyle tek Q'yu da vuralım. Dövmeye devam ediyorum. Rahatım. Adam tutuştur girmesi şu an acısını yaşıyor çünkü T P'si yok. Hemen şunu da hızlı bir şekilde aldık. Adam oradan slow yiyecek. Devam. Dayak atmaya. Şöyle burayı da alalım hızlı. Tık tık tak tık tak tık. Şurada vuracağız. Şimdi Tentacle ona da vuracak. Güzel. Şimdi dive geliyor. Adam R'ye atıp ignite atıp bizi kesmeye deneyebilir ama ben o kadar cesur olduğunu zannetmiyorum. Cesur ya da cesur mu o kadar? Oo. R attım adama, şimdi Tentacle hızlı vuracak orada diye. Hızlı vursun, tak vur. Hop. Ama adam on E P kaldı. Şansımızı seveyim. Bir tane daha vurursa aslında ölür de yemez onu herhalde. Tamam. Güzel. Adamın T P'si olmadığı için sıkıntımız yok. Devam ediyoruz pushlamaya. Şimdi Diana gelecek. O adam da R deneyecek bize. Onu söyleyeyim, ben eminim ona. Bu olay kesin yaşanacak. Diana şu an midde. Yok, middeymiş, gelmiyor. Niye gelmiyor bilmiyorum. Bizim Evelynn'in mi red'i almış o? Bakayım. Yok, bizim Evelynn'de de red var. Büyük ihtimal bizimkini almamış. Kendininki olabilir o. Hemen bir plate daha alalım. Şöyle W'yu da vurdum. Geriye doğru çıkıyorum tekrardan. Güzel bir şekilde aldık burayı da. Devam. Oğlum adam niye ağlıyor? Arkadaşlar Urgot ağlıyor. Kime göre diyor? Jungle diff diyor Urgot. Jungle ezmiş Urgot'u. Öyle diyor Urgot. Aa, inanılmaz. Oğlum adam da beni lan lan Evelynn bir kez uğramadı arkadaşlar tapa lan. Uğradı mı? Oo, what the fuck? <laughs> Ya bir kez uğramadı adam. Uğradı muamelesi görüyor. İnanılmaz. Ya nasıl jungle'da diff olabilir tapta? İki, iki jungle'da hiç uğramadı, evet. Şöyle dövmeye devam ama Diana geliyor. Ultim yok ya. Ultim olsa var ya. Tamam tamam, erken attı baya. Şöyle erken atmasını değerlendirmek istiyorum ama öleceğim büyük ihtimal. Hop bir Q daha vurabilsem. Ah be ah be, ultim olsa var ya, ikide iki atmıştım. Sorun yok. Devam, T P ile şimdi girip keseceğiz. Sorun yok. Ah be, ben konuşayım derken dikkat etmedik, öldük ama sorun yok. Urgot içinden geçeceğim. Bekle dostum senin. otuz iki farmsın. Ben seksen yedi farm, senin içinden geçeceğim. Evet, bizim Yasuo yine faker'lık yapmaya çalışıyor. Nereye gidiyorsun kanka? Allah için nereye? Oo, Urgot'un oyuna bakın. Ben şuraya T P attım, koşuyorum hemen. Keserim orayı bu arada. Bana girerlerse. Hiçbir şey yapamazlar. Ultim de var ama dikkat etmem lazım. Çünkü L B çok range. R B'de neye mi? Diana'da neye çektik? Güzel. Diana slow yiyecek. R flash da atabilirim. R flash'ım var. Kaçıyorlar, tamam kaçsınlar. Hatta şöyle bir tık. Ölmedi mi? Hop tak. Öldün kankam sen. L B gelebilir oradan. O yüzden dikkat etmem lazım. Güzel. Burayı kestik flash'la. Aferin sana yazıyor Diana. Oğlum tapa gelirsen aferin tabii bana. Seni daha çok keseceğim. Kuleyi de alacağım şimdi. Al, bottan kule kaybediyoruz. Evelynn deflerse iyi olacak bottan kuleyi. Çünkü ben buradan ilk kuleyi almak istiyorum. Evelynn defleyebilir mi ki? Yok, verdik arkadaşlar. Orayı deflenecek hali yokmuş. Ben hemen Urgot'a bir dive koyuyorum. Biliyorsunuz Allah'ı dive kuralımız bellidir. R'yi atıyorsunuz, tak öldü adam. Hemen aniden tak diye ölüyor. Hiçbir şey yapamaz ama ilk kuleyi vermemiz kötü oldu tabii, ben alamadım. Devam ediyorum burayı pushlamaya. Ultimiz yok ama Urgot gelene kadar ben bu kuleyi de alırım. İlk kule değil belki ama güzel, işimize yarar. Şimdi Diana geliyor. Diana'yı bir baitleyelim.
Dayanacım gel bir bakayım buraya kankam. Sen bir yürek yemişsin gibi geldi bana. Bir base'ine git bakayım. Tamam. Bana bir daha öyle gelirsen seni keserim ultim olursa. Tamam mı dostum? Bana L B geliyor galiba bir de. Şöyle şurayı pushlayalım hemen. Sonra geri çıkacağım. Zor bir maç ya. Gerçekten zor. Hemen base'de atıyorum. İlah sindiren de bitti. Urgot arkasında diye girmeyeceğim. Çünkü ultim yok. Ultim olursa umurumda olmazdı ama hemen sıra itemlerini de alıyoruz. Tekrardan top lane'e koşuyoruz. Evet arkadaşlar sekiz yüz K'mızı izlediniz. Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun sekiz yüz K? Ben gelmişim lane'e bu arada. Bak maske öldü sekiz yüz K. İnanılmaz bir adam ya. Ne yapıyor anlamadım ki Yasuo'yu, yani anlamak çok zor. Neyse biz devam edelim. Şurayı pushlayalım. Yine başkasına suç atıyor bu sefer de. Şöyle bir E çektim hemen. Tak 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 dövüyorum. Hemen şöyle. Tamam. Urgot'u base'e yolladık. Hemen şurayı da almaya devam edelim. Şöyle burayı da çektik. Bu arada Urgot artık base'de. Urgot'un artık direnci hiç kalmadı karşımızda. Çünkü Allah'ı belli bir dakikadan sonra çok güçleniyor. E çektiği gibi direkt base'e yollanıyor. iki E çektim. Adam base'e gitti. Şimdi Pantheon bana gelebilir. Gelirse de karşılarız bir şekilde diye düşünüyorum. Tamam, base'i bozdu o da. Güzel güzel. Base'ini bozması bizim için iyi. Darlamaya devam edeceğim. Urgot kaçıyor ama Vayne yine gidip öldü. Abi niye ölüyorsunuz arkadaşlar? Bir sakin olun be. Bir ölmeyin de taşıyayım. on kill oldu Samira. Önemli değil. üç kill ile on kill'li Samira'yı yok edeceğiz inşallah bu maçta. Hemen şöyle devam ediyorum karşı kuleye. Blue çıkacak, o bana lazım. Karşı Blue'ya hemen yöneleceğim. Şuraya biraz daha vurabildiğimiz kadar vuralım. Şimdi karşı Blue'yu hızlı bir şekilde almam lazım. Hemen şurayı da aldık. Ah, Urgot burada. Urgot ne yapacak? Yok, bir şey yapamaz şu an. E, pushlamaya devam bakın. E'yi çektik. Hantal bir şeyler olduğu için Urgot öldün kankam. Tamam, Urgot yok oldu. Ne yapıyor acaba merak ettim. Ben öyle keseceğine inanıyor ama öyle Allah'ı kesilmez kardeşim. Hemen E'yi çekiyorsunuz, R'yi basıyorsunuz, adam ölüyor. Hantal bir çar olduğu için ölmesi çok muhtemel. Hemen Star'a gidiyoruz. Şöyle itemlerini aldık. Devam top lane'e koşmaya. Evet arkadaşlar, top lane'e geldim, ultim yok şimdi. Samira bana gelebilir. Mid'de öldü çünkü Pantheon. Samira da mid'deymiş. Tamam, bana gelmiyorsa sıkıntı yok. Çünkü ultisiz girmek istemiyorum o Samira'ya. Ultim gelince ama onları ayrı bir öpeceğim. Merak etmeyin. Şöyle minyonları da buraya çektik. Derken takım üçte üç verdi. Yani ne yapıyorlar anlamadım ben ya. Yasuo da herkese diff yazıyor. Bir jungle diff, bir A D C diff, bir off diff, bir bu diff. Ben anlamadım. Sorun yok. Sorun yok. Hepsini keseceğiz. Tamam, şöyle pushluyor bakın. Tek Q'da bütün wave'i pushluyor. Samira bana yönelirse ben mutlu olurum. Bir dövelim. Şöyle E çektik. Önce Urgot'u bir base'e doğru göndermek istiyorum. Samira hala bana gelmiyor. Okey, gelmiyorsa kendi bilir. Ben Urgot'u burada dövüyorum. Pantheon seni de bir döveyim kankam, gel. Gördüğünüz gibi Pantheon da artık base'e doğru gitti. Samira hala bana... Aa, bu, Samira'yı midde keserler. İki kişi burada. Midde keserler artık o kadar kişi. Ben hemen şunları ittirmeye devam ediyorum ya. Beni engelleyemezler öyle iki üç kişi. Bana bir boss gelmeleri lazım ve flash'ım var. Şimdi Allah'ı da flash olunca ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz, ben bildiğinizi çok iyi biliyorum.
Hemen buradan devam ediyorum. Samira da öldü orada. Ben oyunu bitirmeye şuradan devam edeyim. Buraya tentacle çıktığı için burada çıkart. Bunu kesse Urgot benim için iyi olacak. Bana geliyorlar kesecekmiş gibi. Güzel. Severim arkadaşlar böyle girenleri. Ama bir canımı toplayayım. Hop tak, Urgot öldün. Sen de öldün Pantheon. Ne yapıyorsunuz merak ediyorum. Gerçekten Allah'a böyle mi gireceksiniz? Bir soru işareti atmak istiyorum. Bu soru işaretini hak ettiler. Hemen base'imi atıyorum. İkisini birden tak tuk kestik. Base atıyoruz. Sterak da bitti. Artık onlar düşürsün. Let's go. Evet, Yasuo'muz yine bitti öyle. Ben yine buradan devam ediyorum. Neden devam ediyorum? Çünkü burayı ittirmem lazım. Burayı ittirdikçe karşı takım bir şey yapamıyor. Samira da öldü. Tamam. Karşı takım mental boom. Birazdan F F verecekler. Çünkü beni durduramayacaklar. O yüzden F F vermeleri gerekecek. Şimdi bir tentacle buraya. Agresif tentacle yerleştirmeleri yapıyoruz. Urgot'cum bana vur, bana vur. Beni bir kendime getir Urgot'cum. Şimdi Pantheon artık bana gelmez diye düşünüyorum. Şimdi Pantheon bana gelmeyecek. Urgot burada. Yani Diana da arkadan dolanıyor. Ne yapıyorlar ben merak ediyorum şu an. Yani hiçbir şey yapamazlar. Gelirse E çekeceğim. Urgot'tan evet E çektiğim an Urgot naneyi yedi. Şöyle Urgot gördüğünüz gibi base'de sürünen bir çocuk artık. Hatta Evelynn gidip kesmeyi deniyor ama Evelynn çok girdi. Gaza geldi bir tık. Evet, Evelynn'in gazı biraz fazla geldi. Ama ben Samira'dan E çektim. Samira buradan ölecek galiba. O şeyi çalıştığı için ölmeyecek. Şöyle hepsini birden dövüyorum. Samira ölmüş orada. Tentacle'imi yemiş. Bir Pantheon'dan da E deneyelim. Yo tamam, değmedi ama önemli değil. Şimdi Diana burada, L B burada, Urgot burada. Gelin beşiniz gelin. Beşiniz gelin, beşiniz. Hemen R'yi şimdi attım. Ölmeyeceğim bu arada. Çekemeyecek çünkü orada ölecek. Hop, onu da dövmeye devam ediyorum. Ultim geçecek şimdi ama E çekersem burada ölmem diye düşünüyorum. Şimdi oradan L B W atarsa E'ye karşılık veremez benim. Hemen geriye doğru gidiyorum. Bakın şuraya tentacle çıkardım. L B'den bir E'ye işi bitiririm. Hop, L B de yok oldu gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyorum koşmaya. Yasuo ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyor? O Yasuo arkadaşlar sekiz yüz K'yı izleyin. Slow atacağım. Gel Pantheon'a gir. Buradan Pantheon'a bayağı damage vurdum. Onu kesebilir. Samira geliyor. Samira'yı şu an şeysiz kesme ihtimalim çok zor, ultisiz. Ama E çekersem keserim. Samira bay bay. Samira'yı gördünüz zaten. Oradan da bir yedi. Oradan da yiyorlar. Hepsi birden ölmeye devam ediyor. <laughs> Hepsi Allah'ın şovumuz devam ediyor. Arkadaşlar bu arada girişler ücretlidir. Bir like'ı bırakmayı unutmayın bu güzel maça sizin için. Oğlum çivilim olduğu için adam bana kule bana dönüyor ama ben bu kuleyi alacağım. Vur kankama. Tamam güzel. Bana geliyorlar. Şu Diana'dan bir E çektim. Diana zaten diğer dünyada şu an. Artık burada değil. Lan R'im gelsin hadi. Hah, şimdi geldi. Tamam güzel. R'yi de getirdik. Şurayı da kesmeye devam edelim. Giremezler zaten yani gördüğünüz üzere.
Hop tak. Orada ölmek üzere yine. Evelynn onu keser mi? Kesti. Evelynn de onu kesti. Güzel. Şimdi T P ile bir daha geleceğim. Hemen base atıyorum. Base'e gidiyorum artık. Gördüğünüz gibi Baron Nashor'u işaretliyorlar ama ben Baron Nashor'dan daha büyüğüm bu oyunda. Devam edelim. Şimdi ne bitirdik? Ölümün dansı bitiyor. Bir tane şu itemi sattım. Ölümün dansı da aldım. Şimdi onlar <laughs> düşürsün diyorum. Benim sözüm olan. Hatta bir tane de sağlamlık karışımı aldım. Arkadaşlar dakika yirmide build'ime bakın. Dakika yirmide build'ime bakın. Bu ne? Bu itemlerle kim beni öldürecek? üç itemim. Evet, karşı takımın hepsi gelse yine öldüremezler şu an. Bakalım neler olacak. İstediğim yere gidiyorum yani. Karşı takım sadece benden kaçıyor. Şundan bir yere çekeyim. Tamam. Birini dövdük. Biri base'e gitti zaten. Biri base'e gitti. Tamam, kes kanka onu. Ben de seni bir keseyim. Yani hadi evine. Hatta bir sen de neye çekeyim? Evine öyle yollayayım. Onu da yolladık evine. Şimdi ben bana böyle beşi gelsin de bir R flash atayım istiyorum. R flash'la beşi ikisine Diana da bize gelmiyor. Mid'e gidiyor. Yazık. Pantheon'dan da şuradan yolda bir E çekeceğim. Pantheon yolda zaten ölümü görecek. Evet, Pantheon yolda öldü zaten. Canının farkında değil ama. Ben buradan devam ediyorum. Samira'dan da yolda bir E'ye çekelim. Samira'm kankam sen bir base'e git. Hop tak. Tek attık E'mizde. Şöyle devam ediyorum. Yani hiç chill'im. Çok chill'iz. Evet, Samira orada dayak yiyor. Orada dayak yiyor. Bir E flash atsam oyun bitecek zaten. Bana vurduklarında kule bana dönüyor. Tek çivilinin kötü yanı o. Ama önemli değil. Onu da base'e gönderdik. Hemen şöyle. Aa, onu, onu kestiremiyorum sana Samira. Vur bakayım bana bir. Bana vur da kendini öldür bir. Hop. Samira'yı da şöyle rahat bir şekilde kestim. on dört birim, dakika yirmi iki oyun bitiyor. Urgot'tan şöyle bir de E'ye çekelim. O da Evelynn'e R'ye de girmeye çalışıyor. Lan, lan bırakın çocuğu. Ah, çocuğu kestiler be. Çocuk da kaş-, kaşındı bizim. O da kaşındı. Yapacak bir şey yok. Ölmesi normal o kadar kaşınmaya. Şuradan bir E'ye de keselim. Hop, bunu da kestik. Yani yine base'e <laughs> gönderdiklerimiz yetmiyor diyebiliriz. Şimdi buradan çıksam mı? Diana. Aa, Diana şey attı. E attığı için yetişemiyorum. Sorun yok. Şunu alalım hemen. Karşı Blue varsa onu alacağım ama yok. Diana da mı o karşı Blue? Kim almış onu ya? Benim mana yok, o yüzden geri çıkıyorum. Kanka beni tutma bir. Dodge'ladım güzel. Ya sen beni on saatte kesemezsin kanka. Ben sana diyeyim de L B. Boşa kovalıyorsun. Anlamıyor yani, kesebileceğine inanmaları biraz garip. Gel bir E'ye çekeyim senden. Şöyle ben şöyle bir tane teke çıkardım, onunla kesmeyi deniyorum ya. Beni kesemezler öyle ama anlamıyorlar. Şu an ölebilirim belki ama flash'ım var. Flash'ta kaçtık. Mecbur şu an öldük. Mana yoktu. Şansınıza diyelim. Sorun yok. Devam. Aa, karşı takım Baron da almıyor. Güzel. Mid'den devam edecekler. Güya mid'den oyunu bitirecekler ama bitirmez. Eve birini keser çıkar oradan ya. Wave'i de temizler R ile. Güzel güzel bir şeyler yapar. Oo, burada biraz troll oldu. O tam güzel yere gitti ama. Yani öldü de bizim bot lane niye koşmuyor? Tamam şimdi koşuyorlar. Yavaş yavaş okey. Kesin hadi orayı. Vermeyin inhibitörü. Verme verme lan.
Vursana kardeşim uzaktan. O Pantheon seni uzaktan kesemez ki. Güzel. Samira hepsini öldürmezse güzel baya. Evet, Samira bunların hepsini öldürdü. Önemli değil. Tamam, ben gidiyorum. Big Boss geldi. Big Boss geldi. Sakin olun. Taşıyacağım maçı şimdi. Tamam, ben bir daha ölmüyorum. Bizim takım oynamıyormuş, onu anladım. Bir daha ölmeyelim, bitirelim. Beni bir kessene Samira öyle ya. Uzaktan vuruyorsun da beni bir öyle kessene kanka. Hemen ben bir burayı pushlayacağım. Üzerime çekeyim hepsini. Bir kesim bitsin oyun. Daha demin manam yok diye çok şımardılar. Tamam, şimdi manam var kanka. Bir kessene L B, merak ettim yani. Hop tak tak. Öldün kanka sen, sen de öldün. İkiniz de bay bay diyebilirsiniz. Bana niye giriyorlar anlamadım ya. Kesebilecekleri gerçekten inanıyorlar mı? Hop tak tak indirdik. Şunu da E çekelim. Tamam. Bu da kesebileceğine inanıyor ama o biraz vurabilir. Daha M R almadık çünkü. Ama ah be ah be. Zhonya bastı, sorun yok. Baron'a gidelim. T P'm var. Doğunca T P atacağım. Baron'a gidelim. Bir de Ruh Gömleği'nin itemini alıyorum şimdi. Let's go, hadi bitirelim artık. Evet arkadaşlar, T P'm var. T P ile geliyorum. altı saniye doğacağım. Geleni geçeni keserim şimdi. T P atacağım buraya. Bana girebilirler beş kişi isterlerse. Önemli değil çok. Zaten Evelynn de kesiyor. Bana girsene bir Samira. Beni, bana bir gir, beni bir kendine getir ya. Beni bir kendime getir Samira. Şöyle Samira'ya bir slow da verelim. Samira zaten slow'u yiyecek. Oradan sonra Evelynn de keser. Çünkü bakın gördüğünüz gibi slow'u da yedi. Hop öldü. O da öldü. Tak bitti maç, G G. Karşı takım hala niye oynuyor bilmiyorum. Orada kim var? L B. O değil gerçi. Tamam, maçı bitirmeye gidebiliriz artık. Taptaki minyonlarla gidip bitirmeye gidebiliriz tapı. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Diana minyonları tutamıyor zaten. Şöyle alandan çıkalım. Bana E etmeyi, atmaya gelirse ben de E atacağım. Hatta baitlemeyeyim, belli etmeyeyim. E, LeBlanc'ın ölsün, tamam. Güzel baitledik Evelynn'e. Şöyle hemen kuleyi alıp maçı bitirelim artık. Evet, bizimkiler gidip yine ölmüşler garip bir şekilde. Ya bizimkiler biraz affedersiniz ama arkadaşlar mallar biraz. Kusura bakmayın ama mallar diyorum ama yani gerçekten başka bir açıklaması yok. Biz hemen maçı bitirelim. Evelynn zaten kuleye çok vurur. Pantheon tüm fokusunu bana attı. Şu kuleye bir iki vursa alacağız zaten. Diana'yı da çektim E'yi. Tamam, o da gelemez buraya. Ben Ignite dedim ama W atarsam yaşarım. Adamı kestim, onu da kestim. Ah be, oyun yine bitmedi değil mi? Evet, oyun yine bitmedi ne yazık ki. Evelynn öyle bitiremez. Evet, bizim takım öldüğü için oyun yine uzuyor. Mecbur, sıkıntı yok, devam. Evet, doğdum arkadaşlar. Şu Drake'i alıp artık Allah rızası için takım oynarsa bitireceğiz. Takım yedi on, iki on bir, iki on bir. Zaten Evelynn'le ben duoyuz. Yani takım toplasanız arkadaşlar dokuz on bir kill almışlar. otuz iki kere ölmüşler. on bir otuz iki oynuyor takım. Yani infa, insaf ya. Yani insaf diyorum. Neyse, maçı Soul'u da aldık. Geliyorum oraya, yine öldüler. Bari şu Samira'yı kessek de. Ay, Evelynn ölür orada, ne yapıyor? Hop. Beni de öldürebilir bu. Ben de ölürsem bu arada oyun biter. Allah'tan ölmedim. Ben de ölsem oyun biterdi. Allah'tan ölmedim ama ben de ölsem karşı takım oyunu Diana bana girecektir. Ruh gömleğim var, farkında değil. Hemen böyle E'ye çektik, keseriz. Diana şu an kendini şey zannediyor. Beni böyle direkt tekleyebilecek bir adam zannediyor ama. Kankam senin daha çok fırın ekmek yemen lazım. Beni öyle kesemezsin yani. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun biraderim? Ben hemen şurayı bir itim. Ruh gömleği var bende çünkü. Yani öyle ölmem. Şimdi base atmam lazım. Ya bizimkiler doğuyorsa ben buradan devam edeyim. Ben buradan devam edeyim ya. Bizimkiler doğuyor zaten. Deflerler. Adama Baron'a mı gitti? Aa ben buradan yararım oyunu Baron'a gidiyorlarsa. Urgot orada. Samira da doğdu. A L B de orada. Tamam. Bana gelecekler üç dört kişi. Ben bunları karşılayabileceğimi düşünüyorum. Samira zaten bizim çocukları şey gibi kesiyor. Bu yani Samira Big Boss gibi. Bizim çocuklar sadece damage yiyorlar ondan. Baron'a gidiyor karşı takım. Tamam. Şöyle bir E daha çekelim Pantheon'a değil mi? Tamam. Samira burada. Karşı takım Baron alamaz. Evelynn onu engeller. İkisi en güçlü ikili burada. Karşı takımın öldü zaten Pantheon. Gördüğünüz gibi. Ya beni de burada durduramaz bunlar. Diana da geldi. Diana gel bakayım. Hop flash R Samira'ya doğru. Diana zaten ölecek çünkü E çekmiştim. Diana öldü. Urgot da şuradan girecek. O ölmedi mi Diana orada? Hop o da ölecek. Lan oğlum ölün artık hepiniz. Ne yapıyorsunuz ya? Ölün. Hepsi on E P kaldı ya, şaka gibi. Bizimki Baron'u aldı. Sorun yok. Diana şurada on E P. Samira da az E P kaçtı. İki kişi de kestik galiba. Çok önemli değil. Hemen buradan yarıyorum. Samira'dan E çekersem rahat kazanırım burayı. Tamam. Samira'cığım sen bir base'e kanka uza. Geldiği gibi götürüyoruz zaten base'e. Evelynn onu kesecektir. Evelynn keşke Samira'yı kesseydi ama önemli değil. O Evelynn gaza gelmiş biraz. Bitkinlik yedim ama bitkinlik yemesem öldüreceğim. Neyse maçı bitirmeye oynuyorum. Oraya girmem. Ben bu şu maçı artık bitirelim de. Başka bir şey istemiyorum. Hop o da öldü. Şurada Pantheon'u da mı öldürelim? Ya maç bitti artık zaten. Hop maçı da bitirdik. Hasar tablosuna bakıp hemen videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.